Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halı sahamıza e, var yapacağız arkadaşlar. E, Minecraft'ta bir ilk olacak arkadaşlar. E, yani var nasıl yapılacağımız şu anda hiçbir fikrim yok. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Ne koysam ya? Ne koysam böyle daha güzel gözükür. E, böyle televizyon şeklinde bir şey var mıydı Minecraft'ta ya? Şu anda hiçbir fikrim yok yani. Şu anda eşyalardayız. Yani televizyona bir şeye benzeyen bir şey olsaydı koyacaktım ama. Şunu koyayım. Aynen. Bunu mu koysam? Sonra bir de şunu koysam ama bu nasıl olacak? Bir dakika. Hmm. Şunu mu deneyelim? Şu an nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bir de şu tabloyu deneyelim. Ya da şöyle yapalım. Şunu yapalım. Şu tabloyu da koyalım. Al size var işte. Oldu mu? Bir de yanına var yazalım. Minecraft'ta yani var böyle yapılır. Başka nasıl yapılacak? Bakıyorum yani size gelmeden önce de baktım. Yani hiç televizyona benzeyen bir şey yok. O yüzden yani bence en iyisi ondan koymak. Şunlar nasıl oluyordu ya? Bakayım. Buradan her şey karıştı. Heh. Tamam.
Ya da şunun yanına şundan yazalım. Şundan yazalım. Var yazalım şuraya. Üstüne mi yazalım, yanına mı? Üstüne yazalım. Büyük harflerle. Var. Dur. Şu yıldızdan koyalım bir de. Var. Tamam. Oldu gibi ya. Böyle bakacak. Şuradan. Aynen oldu gibi. Şöyle altını da yapalım. Nasıl güzelleştireceğiz onu şey yapıyorum da. Yok, bunları yapmayalım, tamam. Bir de şu arkadaşlar yarım kalan tribünlere bakalım. Var böyle ya. Başka var nasıl yapılacak, aynen. Güzel oldu ya. Şimdi de biraz şu tribünleri yapalım. Tribün. Şu bizim şey nerede? Arkadaşlar e, siz yokken bazen ben devam ediyorum. Ama e, siz varken de yani şey yapmak istiyorum. E, bu yaptığım değişiklikleri size de göstermek istiyorum. Nasıl yapılacağını. Yani var pek yani güzel oldu gibi ama yani televizyon olmadığı için yapabilecek bir şeyim yok açıkçası. O yüzden şu tribünleri bitiremeyiz. Arkadaşlar e, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bu ara şöyle ışıklar yaptık. Şuraya da ekleyeceğiz. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Var yani Türk usulü var. Böyle oluyor anca Minecraft'ta. Minecraft usulü diyelim. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.